Kur'an, Cuma ayeti, göklerde ve yerde olanların hepsi padişah, mukaddes, aziz ve hakim olan Allah'ı tesbih etmektedir. O'dur ki ümmiler içinde kendilerinden olan ve onlara Allah'ın ayetlerini okuyan, onları temizleyen, onlara kitap ve hikmeti öğreten bir peygamber gönderdi. Oysa onlar önceden apaçık bir sapıklık içinde idiler. Henüz onlara katılmamış bulunan diğer insanlara da. O çok güçlüdür, hüküm ve hikmet sahibidir. Bu Allah'ın lütfudur. Allah büyük lütuf sahibidir. Kendilerine Tevrat yükletilip de sonra onu taşımayanların durumu, kitaplar taşıyan eşeğin durumu gibidir. Allah'ın ayetlerini yalanlayanların durumu ne kötüdür. Allah, zalim toplumu doğru yola iletmez. De ki, ey Yahudi olanlar! Eğer insanlar arasında yalnız sizin Allah'ın dostları olduğunuzu sanıyorsanız, o halde ölümü temenni edin, doğru iseniz. Ama onlar, ellerinin öne sürdüğü yüzünden ölümü asla temenni etmezler. Allah, zalimleri bilir. De ki, sizin kendisinden kaçtığınız ölüm muhakkak sizi bulacaktır. Sonra görünmeyeni ve görüneni bilene döndürüleceksiniz. O size yaptıklarınızı haber verecektir. Ey inananlar! Cuma günü namaz için çağrıldığı zaman Allah'ı anmaya koşun, alışverişi bırakın. Eğer bilirseniz bu sizin için daha hayırlıdır. Namaz kılındıktan sonra yeryüzüne dağılın ve Allah'ın lütfundan arayın. Allah'ı çok anın ki kurtuluşa eresiniz. Bir ticaret ve eğlence gördükleri zaman hemen dağılıp ona gittiler ve seni ayakta bıraktılar. De ki, Allah'ın yanında bulunan eğlenceden ve ticaretten de hayırlıdır. Allah, rızık verenlerin en hayırlısıdır. Çeviren Elmalılı Muhammed Hamdi Yazır.